Doğru meslek seçimi zordur. Hayatımızın geri kalanını sevmediğimiz, bizi mutlu etmeyen bir mesleği yapmak zorunda kalmamamız için tam zamanında en doğru kararı vermeliyiz. Ben kimim? Ne istiyorum? Hangi alanda yeteneklerim var? Neleri yaparak mutlu oluyorum? Gibi soruları her birey kendisine yöneltmeli ve samimi cevaplar vermelidir. Bir işi ne derecede iyi yapabileceğimizin farkında olmalıyız. Alanları ve meslekleri iyi tanıyalım. Bir meslekten neler beklediğimizi net olarak ifade edebilmeliyiz. Üniversite sınavından önce ne meslek istediğimizin kararını verirsek her şey daha kolay olacaktır. Sınav bitti, sonuçlar açıklandı ama olmadı. İstediğimiz üniversiteye puanımız yetmiyor. Pes etmek yok. İnandığınız şeyler yaptığınız şeylerden farklı olduğunda gerçek mutluluk mümkün değil. Sınav sonuçları istediğimiz meslek, çevre baskısı karar alma sürecimizde en önemli etkenlerdendir. Üniversite tercihlerinde çok dikkatli olmalıyız. En çok istediğimiz üniversiteden başlayarak listemizi düzenlemeliyiz. Pişman olacağımız bir yeri yazmamalıyız. Kararlarımızda etkin rol oynayan bazı kişiler vardır. Bu kişiler annemiz, babamız, kardeşlerimiz, dostlarımız ve çeşitli akraba kitlesi gibi bizi yönlendirmeye çalışan kişilerdir. Tabii ki de değer verdiğimiz kişilerin düşünceleri bizim için önemli. Fakat önceliğimiz kendimiz olmalı. Bu mesleği o veya bu kişi değil, biz yapacağız. Yani son kararı kendi isteklerimiz doğrultusunda almalıyız.